Bahar Akademi'ye hoş geldiniz. Hayat Bilgisi dersimizin ikinci kitabına başlıyoruz. Dördüncü öğrenme alanı. Tarihin ve doğanın izinde. Hatırlayalım. Aşağıda Tokat ilimizde ziyaret edebileceğimiz yerlere örnekler verilmiştir. İnceleyelim. Zile Kalesi, Ballıca Mağarası, Kaz Gölü, Hıdırlık Köprüsü, Tokat Kalesi, Zinav Kanyonu. 1. Görsele göre Tokat'ta yer alan tarihi mekanlar nelerdir? Zile Kalesi, Hıdırlık Köprüsü ve Tokat Kalesi. 2. Görselde tarihi mekanlar dışında neler görüyorsunuz? Ballıca Mağarası, Kaz Gölü ve Zinav Kanyonu görüyoruz. 3. Yakın çevrenizde ziyaret ettiğiniz tarihi mekan ve doğal güzellikler nelerdir? İstanbul'da gördüklerimiz Ayasofya Camisi, Topkapı Sarayı ve Sultanahmet Camisi. Gezdiğimiz tarihi mekan ya da doğal güzelliklere ilişkin deneyimlerimizi arkadaşlarımızla sözlü olarak paylaşalım. Biz İstanbul'a göre cevap verdik. Siz de kendi gezdiğiniz mekanlara göre cevap verebilirsiniz. Topkapı Sarayı'na gitmiştik. Burası eskiden padişahların eviymiş. İçinde kocaman mutfaklar, parlak hazineler ve güzel bahçeler vardı. Saraydaki odalar ve kapılar çok süslüydü. Tarihi bir ev görmek çok eğlenceliydi. Uygulayalım. Uygulama adımları. Yakın çevremizdeki tarihi mekan ve doğal güzellikleri araştıralım. Bunun için aile büyüklerimizden yardım alabiliriz. Ailemizle genel ağda Türkiye Kültür Portalı'nı ziyaret edebilir, keşfetmek istediğimiz ille ilgili ayrıntılı bilgi edinebiliriz. İstanbul'daki tarihi mekanlar: Topkapı Sarayı, Kapalı Çarşı, Sultanahmet Camisi, Kız Kulesi, Ayasofya Camisi. İstanbul'daki doğal güzellikler: Belgrad Ormanı, Emirgan Korusu, Yıldız Parkı, Çamlıca Tepesi. Sizler de listeyi ekleyebilirsiniz.
Tarihi mekan ve doğal güzelliklerimize sahip çıkmanın önemini arkadaşlarımızla tartışalım. Tarihi mekanlarımız ve doğal güzelliklerimiz bize atalarımızdan mirastır. Bu nedenle onları korumalı, temiz tutmalı ve gelecek nesillere aktarmalıyız. Performans görevi. Aşağıdaki performans görevini yapalım. Yakın çevremizdeki tarihi mekan ve doğal güzelliklerle ilgili afiş, poster, sunu gibi ürün hazırlamak. Sizler için Kız Kulesi resmini buraya bıraktık. Sizler de istediğiniz şekilde afişler, posterler hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani tarihi mekanımız ve doğal güzelliklerimizi korumalıyız, temiz tutmalıyız gibi ifadeler yazabilirsiniz. Yönetim birimlerini tanıyorum. Oyun parkı. Ömer ve Masal mahallelerinde arkadaşlarıyla oyun oynayabilecekleri bir oyun alanı olmadığı için üzülüyorlardı. Mahallelerindeki boş alanın belediyeye ait olduğunu öğrenmişlerdi. Buraya mahalledeki arkadaşları ile oynayabilecekleri bir oyun parkı yapılmasını istiyorlardı. Parkta özel gereksinimli arkadaşlarına uygun oyuncaklar olduğunu hayal ettiler. Soruyu sözlü olarak cevaplayalım. Ömer ve Masal bu durumda nereye başvurabilirler? Ömer ve Masal bu durumda belediye başkanlığına veya muhtarlığa başvurabilirler. Noktalı alanlara yaşadığımız yerlerin adlarını yazalım. İl İstanbul, ilçe Kadıköy, mahalle Kozyatağı. Siz de kendi yaşadığınız il ve ilçeyi, mahalleyi veya köyü yazabilirsiniz arkadaşlar. Uygulayalım. Aşağıdaki görüşme formunu kullanarak yaşadığımız yerin yöneticisiyle ilgili görüşme yapalım. Görüşmeyi yapan kişiye kendi adı soyadınızı yazarsınız arkadaşlar. Mahallenin muhtarıyla bir görüşme. Görüşmenin konusu mahallemize park yapımı isteği. Kendinizi tanıtır mısınız? Ben mahallenizin muhtarıyım. 2 yıldır görevdeyim. Mahallemizin sorunlarını gidermek için çalışıyorum. Görevleriniz nelerdir? Resmi işleri yürütmek, mahalle sakinlerinin isteklerini dinlemek. Size bu görevde kimler yardımcı oluyor? Mahalle ihtiyar heyeti üyeleri ve azalar.
Yönetim birimlerindeki yöneticileri tanımlarıyla eşleştirelim. Muhtar, köy ya da mahalledeki belirli işleri yürüten kişidir. Belediye başkanı, il ve ilçelerdeki temizlik, ulaşım gibi hizmetlerin yürütülmesinden sorumlu kişidir. Kaymakam, bir ilçenin en yönetiminden sorumlu en yetkili kişidir. Vali, bir ilin yönetiminden sorumlu en etkili kişidir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.